Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Bob's World oynamaya devam ediyoruz.
Evet. Oo.
Oo.
Bomba mı? Canım bombamız.
Ay ya şuraya bir çıkamıyorum. Heh, tamam çıktım.
Canım bombamız değil mi?
Evet, o bize lazım oluyor.
Çünkü kötüleri öldürüyoruz.
Aa, sudayız. Selam, sana bir hediyem var. Tamam, video izlemeden hediye vermiyorsun ki sen bana. Bu ne? Mayın mı?
Ona gitme, ölürsün.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Ben nefesimi nasıl tutuyorum? Ay gittim küçüldüm ya. Bir şey diyeceğim.
Ne?
Bunları öldüremiyor muyum ben?
Öldüremiyorsun.
Niye öldüremiyorum?
Çünkü onlar kötü.
100 metre. Hop. Gördün mü balığı?
Şuna bak anne.
Çok çirkin bir balık o. Hiç sevmedim.
Ben de. <gasps> Orada çok güzeller var.
Çok güzeller var da biraz fazla aşağıya gidersek ölürüz. Tamam aldım. Yok orada bir yerde balık var. Git balık. Döverim ha seni. Aa, ama nereden gidecektim?
Aşağıdan.
Aşağıdan mı gidecektim?
Evet.
Hı. Tekrar başlayalım.
Küçüldüğümüz için bizi o verdi.
Evet.
Ama ben çok şaşırdım. Ama onlara değmeyeceğim demiştim sana.
Niye? Ama anneciğim ben onu şey yapmaya çalışıyordum. Silahımızla vurabiliriz diye düşündüm. Ama bak şimdi ben buradan nasıl geçeceğim? Ha geçti.
Bizim silahımız var da.
Atamıyor muyum ben silah ya? Atamıyorum işte. Bak burada silah atılmıyor.
Evet. Çok çirkin şu balık değil mi?
Evet çok çirkin. Beni ham yapacak büyük ihtimalle o balık. Seni ham yapacağım, seni ham yapacağım. Öyle diyor bana. Duyuyor musun? Diyor işte bak.
Bak şu balık beni yedi. Şu var ya, şu balık var ya. O balık beni yedi. Ya ama yiyor yani. Ben ne yapacağım orada? Nasıl koruyacağım kendimi? Tam önümde. Şimdi bir daha yanarsam şey yapacağız. Çok tırsıyorum şu balıktan.
Ben de.
Bak şimdi burada nasıl geçeceğim? Ha, aşağıya ineceğim. Şimdi gideceğim. Tamam. Tamam, o bana dokunmaz. Aha. Geldik. Çıkalım sudan. Yeter. Oy. Ne kadar uzun nefesimi tuttum ben ya öyle. Fiu. Olmadı. Şuradan yapalım. Fiu. 2000. Evet. Buraya da geçtik. Evet arkadaşlar, videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet.
Görüşmek üzere.
Evet.